Herkese merhaba. Paylaşmış olduğum ilk vlog videoma hoş geldiniz. Eğer Marmaris'e gitmeyi düşünüyorsanız orada nasıl bir tatil yapılır, nerede kalınır, nerede yenir, nerede gezilir? Bu video sizin için yapıldı. Tatilinizi daha rahat planlamanız için. Ee, en azından ben bu tatili tek başıma nasıl geçirdim bunu gösteriyor olacağım. Videomuz yirmi dört dakika. Tatilde üç gece dört günümü içeriyor. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi e, hızlandırılmış bir şekilde e, makyajımı yaptım. Sabah kahvemi içtim ve Sabiha'dayım. Dalaman'a uçuyorum. Dalaman'a geldim. Şimdi buradan Havaş'la veya Muttaş mı oluyor? Havaş'la Marmaris'e geçeceğim. Yaklaşık bir buçuk iki saat sürüyor diye hatırlıyorum. Bir on beş dakika bekleyeceğim servisi ve çıktım yola. Bu yolculuk da çok keyifli arkadaşlar. Yani ben seviyorum. Çok da fazla insan olmuyor zaten genelde. Ee, otogardan, havaalanından Marmaris Otogar'a geldim şu anda. Marmaris Otogarı bile çok güzel. Oradan minibüse bindim. beş dakikalık mesafede Marmaris merkeze geldim. Burada merkezde Rüya Evleri diye bir e, stüdyo, günlük kiralık stüdyo dairede kalıyorum. E, üç gece dört gün kalacağım burada. Geceliğine doksan lira verdim ben. Yanında da hemen Ömür Pansiyon diye bir pansiyon var. Bunlar hemen hemen benzer fiyatlarda. E, Airbnb'den buldum burayı. Gayet tatlı, küçük, bir kişi için oldukça yeterli bir e, oda bence. Şimdi merkezdeyim zaten. Rüya Evleri dediğim yer çok merkezde. beş dakikalık mesafede hemen sahile yürüdüm. Halk plajına geldim şimdi. Zaten orası boylu boyunca halk plajı. Burada e, <laughs> Şaban Bey ilgilendi benimle sağ olsun.
Paraşütle de paraşütle de nasıl diyeyim?
E, orada herhalde eşyalar çalınma ihtimali oluyormuş. O yüzden ben tek başıma olduğum için eşyalarımı oradaki kilitli dolaplara koymayı teklif etti. E, yani ben hiç hayır demedim. <laughs> İyi ki uyardı beni. Orada jet ski'ye bindim bu arada. Çok güzel bir deneyimdi. Şimdi hızlandırdığım için bu şekilde gözüküyor. <laughs> Sıkılmayın diye bu tür yerleri böyle hızlı hızlı geçiyorum. Ee, olabildiğince gerekli bilgileri vermek istiyorum. Şimdi jet ski'ye bindim. Çok güzeldi. Kontrolü tabii ben değil.
<laughs> Kontrolü ben değil, Şaban Bey sağladı daha çok ama ben de gaz fren falan yaptım. Şimdi akşamleyin çıktım dışarı, biraz Barlar Sokağı'nda yürüdüm. Az önceki yer Barlar Sokağı'ydı. İşte sokakları geziyorum. Biraz keşif yapayım dedim bu ilk gün. Nerede ne var ne yok diye. Kahve içiyorum bir yandan. Bu arada e, bu normalde benim A S M R e, videomdu. Sessiz halini A S M R kanalımda paylaştım. A S M R kanalımda eğer A S M R sevenler varsa yukarıda paylaşıyorum. E, takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Evet, burası Marina. Zaten Marina'yı çokça göstereceğim size. Ee, akşam bir görmüş oldunuz. Şimdi bugün ikinci gün. Şimdi şöyle güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum. Bunun için biraz araştırdım internetten. Ee, hemen sahilde Şaban Bey'e de sordum. Bono Good diye bir kafe var, restoran. Burası çok nezih, çok beğendim. Yani kahvaltı için daha güzel bir yer düşünemiyorum. Hani böyle bazı yerlerde oturdukça oturasınız gelir. Burası da öyle. Kahvaltısı da çok güzeldi. Oldukça keyifliydi. Bono Good Times. Burası zincir gibi bir şey zaten, yani her yerde var. Old Town, Old Town'un içinde de var. Şimdi e, bir cüzdanımı <laughs> unuttum, gittim aldım geldim, bir şeyler yaptım. Oraları çekmedim. Şimdi buradan Old Town'a giriyoruz arkadaşlar. Marmaris Kalesi'ni gezeceğiz. Old Town'u gezeceğiz, Eskişehir'i. Ee, ha bir de müzeye gireceğiz. Zaten kalenin içinde müzeler. Ben de buraya ilk defa geliyorum. O yüzden normalde çok yavaş bakıyorum, yürüyorum falan. O yüzden hızlandırdım buraları. Rus turistler. <laughs> Rus turistler çok fazla vardı. Bayağı hayatımda hiç görmediğim kadar Rus gördüm orada. Ben böyle ara sokakları, eski böyle tarihi yapıları, yolları, dar dar böyle sokaklara bayılırım. Bakın kale de orada. O yüzden <laughs> çok keyif aldım yani buralardan böyle geçerken. Şimdi şu tüneli görünce altından geçmek zorunda hissettim kendimi. Biraz şöyle göstereyim size Old Town'un içini. <laughs> Şurası kale arkadaşlar. Buradan kaleye giriliyor. Müzeyi gezeceğiz ama önce Old Town'u keşfetmemiz lazım biraz daha. Nerede ne var ne yok. Biraz da sokaklarda yürümek lazım.
Şöyle güzel bir iki kafede keşfedersem eğer, akşam yemeği için, kahve içmek için çok iyi olur. Baksanıza çok tatlı değil mi ya? <laughs> Allah'ım, burada yaşayan birisi var. Hem de sağ taraf hemen kale yani, üç bin yıllık kale. Ta Helenistik Roma döneminden kalma bir şehir bu, tabii ki restore edilmiştir.
Merhaba.
Merhaba, bir şeyler alsana bak buralarda ucuz bak her şeyler.
<laughs>
Nereden geldin sen?
İstanbul'dan geldim.
Güzelim benim yavrum ama iyiler yapsın. Bak şunların ikisi beş lira hediye götürsene. Senin adın ne kızım?
Bakalım. Dilşad.
Okun da adam olun inşallah değil mi kızım?
Okudum teyze ben.
Okudun mu? Hiç göstermiyorsun.
Vallahi okudum. <laughs> Teşekkür ederim.
Aynı benim torun gibisin, Özlem gibisin. Özlem yirmi iki yaşında.
yirmi iki yaşında.
yirmi iki.
Aa.
Bunlar Isparta geçti. Üç sene yavrum.
Hı hı.
İki seneyi bitirebildi. Dördü okuya, okusa inşallah şimdi manga memur olacak.
Hı hı.
Manga.
Belki şimdi daha güzel bir meslek yapar.
Antalya'da, Antalya'da şimdi.
Hı.
Isparta, Isparta yok gar, gıra Isparta yok. Karım suyun içi.
Soğuk değil mi orası çok şu an?
Hmm, Buldur, Isparta. Bunlar iyice şey memleket ya. Sen ismin ne?
Dilşad benim adım.
Nişan Hanım. Bak bunlar ikisi beşleri. Balkonlar bileklikler beşleri.
<laughs> Burayı bilerek editlemedim. Şöyle bir magnet aldım. Bir de hal, halhal aldım teyzeden. Teyzeyle vedalaştım. Çok tatlı değil miydi? <laughs> O conversation çok tatlıydı. O yüzden bilerek orayı kesmedim. Ee, şimdi Castle Cafe Bar diye bir şey varmış burada. Bakayım nasıl bir yer. Bakalım bakalım. Castle Cafe Bar. Çıkıyorum böyle fıtı fıtı. Ne oldu ya? Düşüyor muydum? Ne oldu? Ha, arada bir duruyorum. Bir de buradan bakayım. Bir de şöyle manzaraya bakayım diye. Yani çok olabildiğince yavaştım arkadaşlar. Hızlandırmasam aslında bu video çok yavaş. Çünkü tadını çıkarmak istedim. Keyfine varmak istedim. İçeri girince çekim yapmadım. Ee, bayıldım Castle Cafe Bar'a.
Manzaraya.
Buraya gelip akşam yemeği
Kızarmış ya, beyazlamış ya.
<laughs>
Genç olsam çek kızım derim de.
Beyazlarınızla güzelsiniz ya.
Teşekkür ederim.
akşam yemeğimi orada yiyeceğim. Hangi akşam yerim bilmiyorum ama o zaman göstereceğim zaten size Castle Cafe Bar'ı. Ve mutlaka tavsiye ediyorum yani gidenler için Marmaris'e. Zaten göreceksiniz ileride. Burası da Panorama Cafe. Burada da kahve içeceğim. Bir keşif yapmak istedim. Şimdi artık hazırım. Kaleyi gezebilirim. Müze e, şeyi fiyatı yirmi beş lira gibi bir şeydi. otuz beş liraydı hatta. otuz beş miydi? Öyle aynen otuz beş lira verdim. Bakın bunlar böyle cımbız, ayna falan, ta böyle Helenistik ve Roma döneminden kalma takılar. Çok tarihi, çok eski.
Ee, şurada <laughs> arkadan gelen ses. Şurada coinler var şimdi. Ee, bunlar oranın işte maden, o dönemin madeni parası ama üzerindeki sanata bakar mısınız? Yani hepsiyle tek tek böyle uğraşılmış. Her birinin üzerinde ayrı bir resim var, bir sanat var. O benim çok ilgincime gitmişti. Şimdi kalenin içindeyiz. Kaleye bayıldım. Mükemmel. Ee, şöyle göstereyim azıcık. Şu an evet hızlı çekim ama sizin için bayağı bir manzara peşledim. Şimdi bakın burada şeyler, mezarlıklar var. Şimdi önce bir şuradan çıkayım. Şu sağ tarafın manzarasına bakacağım. Güzel bir manzara bulduğumda da tadını çıkaracağız. Ha. Kaleye bir şu taraftan bakayım ama hızlandırınca biraz siniriniz boza-, bozulabilir şu an ama e, <laughs> sıkılmayın diye hızlandırdım arkadaşlar. <laughs> Pardon. Bir şu, şuraya çıkıp oranın manzarası nasıl onu size bir göstermek istiyorum. Ben de gö- görmek istiyorum. Güzel. <laughs> Çok güzel ama asıl manzarayı buldum arkadaşlar. Benim noktam burası. Favori spot. Burada bir yarım saat falan oturdum. Çok keyifliydi. Bu kalenin şeylerin arasına oturdum. Harika bir histi. Evet, şimdi aşağı indim. Zaten direkt e, Old Town'dan bu marinaya çıkıyorsun arkadaşlar. E, burada da böyle yan yana bir sürü restoranlar var. Esnaf çok tatlı. Yani oranın çalışanları çok böyle samimi, içten insanlar. Bana indirim yaptı. Yani çok, çok param yok dedim. Aa, bu ses biraz fazlaymış. Ee, şimdi hava çok soğuk olduğu için akşamları geldim. Ee, kürkümü aldım. <laughs> Altıma uzun bir şeyler giydim. Şu Fredonia diye bir yer var. Burada kahve içeyim dedim. Bu akşamı böyle geçireceğim. Ee, daha başka doğru düzgün bir kahveci görmedim orada. En azından bana yakın. Şimdi bugün üçüncü gün. Bugün jip safari yapacağım. Çok heyecanlıyım. Biraz düşündüm nasıl bir aktivite yapsam diye. Çünkü Marmaris'te yapılacak çok aktivite var. E, buggy mi yapsam dedim, başka bir şey mi yapsam. E, buggy çok fazla macera gibi duruyordu. E, işte çamura bulanıyorsun falan, öyle bir şey istemedim. E, jip safari beni çok heyecanlandırdı. Şimdi enerji toplamak için bir şeyler yedim. Muz falan yedim, işte börek falan. Bir börekçi keşfettim bizim, benim odaya yakın bir yerde.
Ya bir de oranın gerçekten esnafı o kadar tatlı ki yani herkes ayrı ayrı çok tatlıydı. Yani böyle bir tatile gittiğinde oranın insanların sana olan tavırları da o tatilin nasıl geçtiği, nasıl geçeceğini gerçekten belirliyor biraz. Şimdi, e, beni jiple almaya geldiler. E, direkt otelin neredeyse onun önünden alıyorlar. Ve yolculuk başladı. E, önce hareket noktasına geldik. Burada dört tane jipiz şu anda. Normalde pandemiden önce daha fazla on on beş jip olurmuş. Bu şoförlerin hepsi de çok tatlıydı. Özellikle bu Rambo acayip eğlenceli ve enerjisi yüksek bir adamdı.
Yes, I'm alright. And you?
Yani biraz onun sayesinde eğlendik.
Dilşad. What's yours?
İngilizce konuşuyor benimle. Oradaki tek Türk bendim.
Dilşad. Dilşad.
Klasik adımı anlamıyor kimse. Ee, oradaki tek Türk bendim. Herkes işte İngiliz, Londra'dan gelmiş falan. Ve herkes birbiriyle çok iyi anlaştı. Ve çok eğlendik, su savaşı falan yaptık. Su savaşı çok eğlenceliydi <laughs> gerçekten. Bir ara bayağı ciddiye aldım. <laughs> Hepimiz zaten tişörtlerimizi astık falan böyle bir yerden. Sırılsıklam olduk. Şöyle manzarayı göstereyim size. Safari'nin en güzel yanı. Jamaika'da arkadaşlarım. Orada arkadaş olduk. Çok sevdim. Çok güzel bir yolculuktu. Gerçekten harika bir deneyimdi. Daha şelaleye falan gideceğiz işte. Kız Kumu'na gideceğiz. Ha, şimdi bu safariden bahsedeyim. Biraz izleyin. <laughs> Ba, ba, ba. Siz de yaşıyormuş gibi hissedin. <laughs> Tam olarak nasıl bir şey olduğunu anlamanız için kesmiyorum buraları.
Some girls are body body. I'm looking for a girl that will do whatever the fuck I say every day she be giving it up. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Last night in the Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. Three to the one, to the one to the three. Three to the one,
Evet, e, şimdi Jeep Safari'den bahsedeyim size. E, yüz liraydı. Gayet uygun ve bütün gün eğleniyorsun yani, saatler sürüyor. Ee, sadece sonunda şoför sizden bahşiş bırakmanızı istiyor ama hani ben, ben hiçbir şey istemedi. Çünkü orada hani bir sürü <laughs> euro kazanan Londralılar var yani. Onlardan bırakmalarını istedi. Bana hep şey dedi, biz dedi sana sahip çıkacağız dedi, sen tek Türksün falan. Ee, onun dışında Jeep Safari ile ilgili bir de orada şey var, Savaş Bey var. Onu zaten az önce de gördünüz. Ee, o da kameraya çekiyor isteyenleri, işte fotoğraf çekiyor, bayağı profesyonel. İşte her yerde pozlarınızı çekiyor falan. Ee, ve bunun karşılığında da işte isterseniz yüz lira verip bütün o fotoğrafları alabiliyorsunuz, videoları, fotoğrafları. Tamamen size kalmış. Burada, e, su savaşı falan yaptık. O kıs-, o kısımları çekemedim. Çünkü hani saklamam gerekti telefonumu, çantamı, her şeyimi. Ama işte şimdi ayakkabılarımı falan kuruttum, giydim. <laughs> Burada işte bir şeyler yedik mi, içtik mi, ne yaptık burada bilmiyorum. Daha yemedik galiba. Ee, biraz şey yaptım, <laughs> yoga yaptım.
Yes! That, yeah. I kill you, that. You should wait a little bit.
I kill you.
Just make him scared. Şey davrandı yine hani. İnsaflı davrandı. Ben olsam on dakika sonra falan.
Baby, I know you love me.
<laughs>
Baby, I know you love me. I love you too, baby.
I don't.
You liar, baby.
Böyle saçmalıyoruz yani, işte çok keyifliydi. <laughs> Kesinlikle kasıl, kasılınacak bir yer değil yani, hani çok böyle her şeyini atacağım, bütün stresini atacağım. Baksanıza ya, üzerimdekini oraya asmışım. <laughs> Ağlıyor orada yani. <laughs>
Tamam.
Şimdi kız kumuna geldik. <laughs> Everyone get out. Kız kumuna geldik. Allahu Ekber ne ya? <laughs> Öyle bir şey duydum.
Ha, buradan geçiliyor mu?
Tabii ki bütün herkesi buradan getir.
<laughs>
Herkes herkes buyurun, hoş geldiniz.
Benim için daha iyi diyorsunuz.
Tabii canım, ne demek?
Baksanıza insanlar çok tatlı ya. <laughs> Allah'ım, harika bir tatildi. Gerçekten tam bir macera. Ve bu safari iyi ki yapmışım çünkü orada hani kızlarla tanıştım, başkalarıyla tanıştım falan. Akşam da hani birlikte takıldık falan. Ee, ve kızlar çok eğlenceliydi, Jamaikalı kızlar. Kadın kızıyla gelmiş orada.
Merhaba. Hoş buldum. Cennete mi geldim ya?
Ah. <laughs>
Burası cennetin kapısı efendim.
Kız kumu.
Burası A bölüm, şurası B bölüm efendim.
Gerçekten cennetin kapısı gibi. Ağlayacağım.
Buraya aşık oldum arkadaşlar.
<laughs>
Yani kamerada ne kadar hissedilir bilmiyorum ama hani olabildiğince çekmeye çalıştım.
Isn't it like heaven? <laughs> We are in heaven like. <laughs>
Şimdi size de göstereceğim. Burada böyle yürüyebiliyorsunuz bayağı uzun uzun. Buranın özelliği o. Yani yoka bayağı pek derinleşmiyor. Çok ileride derinleşiyor. Burada güzel fotoğraflar da çıkar. <laughs> Ben çekildim bir tane. Şöyle göstereyim size. Tam bir doğal güzellik. Tam da karşıda böyle bir bungalov otel var. Yani kız kumuna gelinip orada da kalınabilir. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Ee, yemek de dahil bu arada şeye, e, Jeep Safari hizmetine.
Hey, honey. You having a good time?
I am. How about you?
I'm having a really good time.
Say hi to my audiences.
Hello, audience.
<laughs>
Hi to all our fans. We love you.
Oh, thank you. Well, they're not gonna hear it because I'm doing A S M R videos. <laughs> It's gonna be...
What do you, what are you doing?
I'm doing A S M R. I'm making people sleep.
Oh, right. Okay.
Yes, I like, uh, I give them tingles and I basically decrease their frequency and, and I help them to, you know, relax and sleep.
Oh, right. Oh, that's really cool.
Yeah, it's called Autonomous Sensory Meridian Response, A S M R. <laughs> Maybe some of you heard it.
So you're a therapist then?
I, I'm not. It's not like I, I don't have any certificate or anything. It's just anyone can do it.
Just something. Yeah. So what do you have, like an Instagram?
Ee, bu videoyu aslında hani A S M R, e, kanalımda yaptığımı söylemiştim. Orada tabii ki ses kısık. Hiçbir şey duymuyorsun, sadece, e, ekstra eklediğim fısıltılar duyuluyor. O versiyonu izlemek için de, e, o kanalıma gidip izleyebilirsiniz, A S M R kanalıma. Çok keyifli. <laughs> Bizi oradan çekecek. <laughs> Çok eğlenceliydi ya. Kesinlikle yani şu tatilin yapılması lazım. <laughs> Ne kadar eğlendiğimi göstermek için buraları kesmedim arkadaşlar. Ee, motive olmanızı istedim. Ama eğer sıkılıyorsanız siz ileri alabilirsiniz. <laughs> Ee, görüntüler böyle kayıyor vesaire olabilir. Çünkü hani vlog konusunda oldukça amatörüm.
Buz gibiydi. Kızlar beni motive etti. Yoksa asla atlayamazdım. Buz gibiydi su. Burası ne şelalesiydi arkadaşlar ya? Unuttum. Ama bu safarinin içinde bu şelale de yer alıyor. Yani bu şelaleye de götürüyorlar. Şimdi akşam oldu. Artık Castle Cafe Bar'da akşam yemeğimizi yiyebiliriz. Gündüz çok güzeldi. Bakalım gece apayrı bir güzel gözüküyor. Aa, çok nezih. Buraya gelip akşam yemeği yiyebilirsiniz. Kokteyl içebilirsiniz. Kafanıza göre. <laughs> Ama manzaraya bakar mısınız? Rahatsız etmeyecek bir müzik arkadan. Daha ne olsun. Biraz tabii ki pahalı, onu söyleyeyim.
Took your bed, don't worry, don't worry, be happy.
Şimdi Marmaris akşamları. <laughs> Şöyle bir yürüyelim dedik.
Hey, the landlord say your rent is late.
Bu güzel sesli hanımefendiye denk geldim.
You may have to litigate. Don't worry,
Mükemmel bir sesi var.
be happy. Don't worry, be happy now. Do, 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 do.
Çok iyi.
Ain't got no cash, ain't got no style.
Öyle yolda yürürken denk geldik, dinledik, geçtik, sonra devam ettik. Ha, şimdi üçüncü günde miyim? Dördüncü gündeyim. Ve şeytan gibi bakıyorum çünkü berbat hissediyorum. <laughs> Akşamdan kalmayayım, böyle başım çok ağrıyor. Başım ağrıdığı zaman genelde geçmez. Yani ilaç bulmam lazım bir yerden. İlaç bulsam da geçmez o yüzden. Eh, gözlüğümü takayım. Panorama kafede bir kahve içeyim. Ee, e, güneş beni ekstra rahatsız ettiği için suratım bu şekilde, lütfen kusura bakmayın. <laughs> Panorama kafede o şey, bir tane daha bir yer keşfetmiştim. Manzarası çok güzeldi Old Town'da. Oraya gidiyoruz şimdi. Ee, orayı da eski bir polis işletiyormuş. Bayağı İstanbul'da yaşamış. Orada işte polismiş falan. Sonra gelmiş burada burayı açmış. Bir insan hayatında alabileceğin doğru karar. Huzurlu huzurlu yaşıyor burada öyle. Üşüdüm biraz orada, bana hırkasını verdi. Şimdi dönüyorum arkadaşlar. Akşam oldu.
Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Çok yorgunum burada. Ben çok keyif aldım bu videoyu hazırlarken. Umarım siz de beğenmişsinizdir. A S M R kanalımda bu videonun altına şu tür yorumlar oldu. Aa, tek başına tatile mi gittin, inanamıyorum. Eğer tek başınıza tatile gitme gibi tabularınız varsa, gitmek istiyorsanız ama bir başkasının keyfini bekliyorsanız beklemeyin. Planınızı yapın, biletinizi alın ve sadece gidin. Ee, bu videonun bu anlamda motive etmesini umuyorum. Tabuları olan insanların tabusunu yıkmasını umuyorum. Ben çok eğlendim. Ee, bununla birlikte beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen ve yorumlarda fikir ve, e, yorumlarınızı görmeyi çok isterim. Hani şuraya git, buraya git gibi fikirler de olabilir. E, ayrıca Instagram hesabımı şurada bir yerde paylaşıyorum, eklemeyi unutmayın. Bir de A S M R seviyorsanız eğer A S M R kanalımı da göz atmak isteyebilirsiniz. E, hoşça kalın. <laughs>